Lan ya ne itiyorsun bizi ya? Yine sakince uyarsaydın ya, ne oldu ne? Ne ne bakıyorsun öyle, tipine tükürdüm. Lan neredeyiz biz? Backrooms'a falan mı düştük lan? Ya bir şey söyle. Sonu bucağı gözükmüyor. Tüm odalar da that's new. Bu yeni diyor. Var yemek yiyek. Acıktım. Oh. Yani cidden neredeyiz? Bu yeni. Ne? Bu ne yeni? Burayı garip o ilk defa görüyor. Tüm odalar da aynı sanırım. Lan neden tüm odalar aynı? Paradoksun içine mi girdik lan? Gidiyoruz gidiyoruz. Neyse koşturmak lazım. Amına koymak lazım. Koşalım biraz bakalım. Şey, o cidden tüm odalar aynı lan. Gelemem yani. Tamam sen, sen de sen de. Aynen hep beraber. Yani benim anladım. Oha biz son kadar burada mıyız? Geri dönsek artık geri de gözükmüyor. Ne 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 bura ne oldu? İleri. Ha yeri yok ileri diyor galiba. Aha sonu. Şeker son. Ora nere lan? Aa, ben koşayım mı? Heh beraber koşak. Lan ya gelmiyor mu acaba? Bura nere amına? Neredeyiz lan biz? Oh lan durun. Not dur, hangi not, not hangisiydi? Bu muydu not? Yok bu değil. Ee, don't continue falan. Under, lan acaba understair bura mı? Lan ya understair acaba entity'yi buraya mı gömdüler? E baksam mı? Neyse ya kaybolmasın şimdi gözden. O eşek sonra kaybolur, kara bile gözükmez falan. Şöyle düşmesek iyiydi sonra ya falan rezil olmayak. Tamam şöyle ha. O ne lan? Değişik blok var. Neyse aman. Ya eyvah ben seni tutacağım. Sen Selim Bey'i falan mı tuttun lan buraya? Bu ne biçim merdiven?
Şehir manzarasının daha fazla izlenememesi için beyaz ofis perdesi kullanılarak gün ışığı minimize edildi. Kullanımı kolay sade seramiklerin yerini iki haftada şişme garantili ahşap parkeler aldı.
Lan ya ismi neden loading oldu? İHA? Hayda. Lan acaba isim falan başka mı ki İHA'nın? Bu İHA değil mi lan acaba? İçimde şu an öyle hisler oluşmaya başladı ama. Şimdi yani şu an isim loading diye bir şey oldu. Bug'a falan gir desek bir düşünmüyorum yani bug'a gireceğini. Acaba bu İHA değil mi lan? Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Beni, beni tuzak falan mı? Oha buranın eve bak lan. Oğlum adam kendine iki ev yapmış. Bir tanesi ana dünyada, bir tanesi burada. Vay anasını. Bu ne? Ha. Come. Oh oh geleyim geleyim. Özellik kral. Oha eve bak lan. Ben Survivor'da bu kadar yer hamam. Vay anasını be, eve bak. Ne şurada iki tane çıkıntı var. Mesela burada bir tane var. Takıldım abi. Kapısından aşağıda herkese açık. Burası şimdi Error'ın evi mi? Dur yazak. Is this error error U S U S. Tamam. Adam da bir şey yazıyor. Oğlum tabela ilk o koyum. Herhalde çıktı girdi kırdı bir şey yaptı. Medium mu lan bu adam? Dinliyor mu lan sen beni aslında? Neyse. Adam. Oo oo oo. Oo. Odaya bak. Odaya nasıl şömine falan. Ben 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 bu kafalıyı alırım aga. Ben bu kafalıyı alırım. Tamam. Herhalde alabiliriz değil mi Error abi? Ama Error diyorum. İyi abi. Alabiliriz değil mi? Ne yazıyor? Ha, ne yazıyor? Ne yazıyor? Arkaya mı yazıyor? Bir şey ışık ışık falan var. O o yani gölgesi falan geliyor. Bu ne? Lan ne bu? Ha, ne oldu? Yazdın mı? If there anything you want you can take. Oo, sandalyeye bak lan. Bir bakak. Oh my god. Lan bu sandalye çok iyi. Ev mev yaparsam ben bunu alırım aga. Çok hoşuma gitti. Eve bak lan. Bu ne şömine? Şömine de mi alsak acaba? Neyse kafalığı aldık. Koltuğu aldık. Koltuğu, iki, iki koltuk mu alsak acaba? Ya fark eder mi ki acaba onun evisi? Fark etmez o. Ben de yavaştan çeyiz falan dizeyim ya. Öyle bir eşya eşya. O, o adam, adamın mutfak var. O, kurabiye. Kurabiye, kurabiye. Hmm. Aa bu evde mutfak hiç temiz değilmiş. Adam resmen şu an soyduk, sonra çevirdik. O, o, o adam Gapple mı lan o? Hayda. Dur. Dur. Aha Gapple. Vallahi billahi golden. Oha iki tane golden apple. Abi yaşadık. Burada bir şey var mı? Fruit apple smoothie. Aa içemiyorum. Tamam. Buna burada bir şey yok. Yumurta var, sevmem. Ee, şey var. Yumurta. Oh. Sasu age bagute. Bu ne? Egg and sasu age bagute. Bu da bunlar yok ekmek. Şimdi bu adam bizi indik. E, eğlenelim, el lezzeti iyi biz de eğleniriz. Fırınlarda bir şey var mı? İyi ya. O ekmek. Hop. Aha.
Et, ben de aa, et, et var lan. Bu adam ne sandalye topluyor? Bu ne daha çok cheese diyor ha. Ne diyor? Don't take exaggerate. Ha, sana eksantrik eşyalar alma. E ben ya ben de şu ne bileyim şunudur, bunudur. Bunu almaya falan planladım ya. Ya da ev falan yaparız. Oo, çok iyi lan bu. Evet, çok abartmayın şimdi ev abim evdeyse ev abim diyorum da. Oh, ondan artık korkmuyorum arkadaşlar. Başın, başından söyleyeyim. Error olan error'dan korkan error gibi olsun. Zaten error'ın son tipini biliyorsunuz. Yani onun gibi olmak istemesiniz. Böyle tipi falan yamulmuştu. Allah belasını falan vermişti. Go, don't go upstairs. Oha, vantilatör var lan damda. Hayda. Don't go upstairs. Tamam abi, gitmeyiz. Abi, abi. Ben neden bunları abi demeye başladım ya? Hi ha, tamam hi ha gitmeyiz. Ben neden bunları abi diyorum? Oha, adamın, adamın kafasının içi de gözüküyor lan. Beyinsiz misin lan? Finish our taking job and come here. Here. Alma işimizi finish your... Tamam, yani yukarı çıkmadan bakalım neler var. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Oo, bak bak benim şeyim yoktu galiba. Şunu aha tamam, bunların içinde bir şey var mı? Ee, içlerinde bir şey yok gibi. Yukarı kadar çıkmayacağız dedik. Başka bir yer. Bu ne lan? Hayda. Bu yakışıklı da kim böyle? Aa, benmişim. Bu ne lan? Bu ne? Ha, o. Ne? Ne yakışıklı sen değilsin. Tipe bak ya. Şimdi böyle kafayı falan mı sokuyor böyle? Oh, abdest falan mı alıyor? Ha. Hmm. Burada değişik komut bloklar var. Atalarımız ne demiş? Ee, ne demiş? Hi ha e, neyse işte. Bir şey buldun mu çekeceksin. Yemeğini ye, şalterini çek. Data successfully load to. Ne datası dayı? Data, data mata ne diyorsun sen? Şey, datalar yani bilgiler başarıyla ana bilgisayara yüklendi. Ne bilgisi? Ne diyor bu? İha ya dur, şu aynada ben aynamı çaldı. Neyse. Of. Şimdi durun. Şimdi şakaya vurmayak da. Lan data derken benim datalarımı aldı lan bu adam. Kapa, kapa şunu. Kapa şunu. Üstüne şunu, şunu çeksek bir şey olmuyor. Ee, dayı. Nereye? Ha. Bu, şimdi ne, ne yapıyoruz? Ben baktım bakacağımı. Aldım alacağım, baktım bakacağımı. İki sandalye bir mirror.
Güzel kar aldık. Lan elindeki komut komut bloğum vardı lan az önce senin elinde. Sen nasıl alıyorsun öyle şeyleri? Siz nasıl öğrendiniz lan böyle şeyleri? Komut değil mi onlar? Lan bura nere abi? Bu ya ben ben daha neler göreceğim böyle. Tamam ben. Dur lan merdiven. Merdivenin altı. Lan Entity burada mı? Ama yoksa orada mı? Az önce gördüğümüz o merdivenin yerde. Lan aha bu o o o sen burayı nasıl biliyorsun bu kadar? Lan Entity <coughs> ölüyor. Lan lan Entity ne yapıyorsun? Dur. Lan, e, o, aa Entity aldı. Entity bana ver. Bana ver. Entity bana ver. Lan dersin ki ha, bunu mu kıracak bana? Oo bak bak burada bir yer var. Bence hala buradan gitmek isterdi. Ha. Ne, ne yapıyorsun ya? Ha bak loading yazısı gitmiş. Ne oluyor lan acaba bu sunucuda? Ne lan gidiyor ama. İleri. Bura nere? Lan lan! Error. Ne oldu lan orada error'a? İyi ha. Error böyle girdi çıktı falan. Ne oluyor lan burada? Ne, ne, ne bakıyorsun? Aha şöyle. Ha. Ne? Bu, buraya mı gireceğiz? Lan! Bu ne? Dı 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 dı. Lan bunlar benim I P. Bu benim bilgisayar I P. Lan! Ups. Ne ups? Ne ups? Ne ne? Mevzu anlamasın lan? Lan! Ne, ne oluyor?